Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Gençliğimde henüz 15 yaşındayken ablam İrem sayesinde ilişkiler dünyasına adım attım. İrem benden 5 yaş büyüktü ve üniversite öğrencisiydi. Pek çok erkekle ilişkisi vardı ve annem onu yalnız dışarı çıkmasına izin vermediği için genellikle beni de yanında götürürdü. Böylece genç yaşta kız ve erkek arasındaki ilişkileri görmeye başladım ve ilgi duydum. 16-17 yaşlarına geldiğimde ben de birçok erkekle iletişim kuruyordum ve hatta bazen aynı anda birkaç kişiden mesaj alıyordum. İrem bunu öğrendiğinde büyük bir kavga ettik. Ona neden kendisinin bu tür şeyleri yaparken bana bir şey söyleme hakkı olduğunu düşündüğünü sordum. Bu tartışma sonrasında ilişkimiz biraz bozuldu ama zamanla yeniden yakınlaştık. Artık ikimiz de kendi sevgililerimizle buluşmalara giderken annemiz bizi arkadaşlarımızla dışarıda sanıyordu. 23-24 yaşlarına geldiğimde çok çeşitli erkeklerle ilişkiler yaşamıştım. Genç erkeklerden evli 40 yaşındaki adamlara kadar birçok kişiyle beraber oldum. Bu ilişkiler bir tür alışkanlık haline gelmişti. Sürekli birilerinin beni araması ve ilgi göstermesi hoşuma gidiyordu. Ama ben onlara fazla bağlanmıyordum. İlk gençlik yıllarımda duygusal olarak bağlandığım birkaç kişi oldu ama onlar da kalbimi kırdı ve bana ihanet etti. O zamandan sonra erkekler benim için sadece birer eğlence haline geldi. Erkeklerin bana harcadığı paralar sayesinde iş veya eğitim gibi şeylere ihtiyaç duymuyordum. Ancak İrem evlendiğinde ben de bu yaşam tarzının sürdürülebilir olmadığını fark ettim. Kendi hayatımı kurmak ve bu ilişkilerden uzaklaşmak zorunda olduğumu anladım. İrem'in evliliği sonrası kendim için daha anlamlı bir hayat kurmak adına bir bankada iş buldum. Riza adında, 40 yaşında, hiç evlenmemiş ve oldukça zengin bir adamın yardımıyla bu işe girdim. Başlarda Riza benimle evlenmek isteyecek kadar ilgileniyordu ama ben yaş farkı nedeniyle bunu kabul edemezdim. Onunla arkadaş kalmaya ikna ettim ve o da beni kaybetmemek için bunu kabul etti. Birkaç ay bankada çalıştıktan sonra hayatımı toparlamaya başladım. Bir araba aldım ve düzgün bir yaşam sürmeye başladım. Artık erkeklerle ilişki kurmayı bırakmıştım ve Riza bile benimle daha az ilgileniyordu. Bu noktaya gelmek kolay olmamıştı ama sonunda kendimi toparlamayı başardım. Umut ile aramızdaki bağ yeniden bağlantı kurduktan sonra hızla güçlendi.
Umut'un bana olan ilgisi ve sevgisi diğer erkeklerle yaşadığım ilişkilerden çok farklıydı. Umut'un sadeliği ve dürüstlüğü beni etkiledi. Bir gün Umut'un iş için başka bir şehre gitmesi gerekti. O günden sonraki gün bir projesi vardı fakat ben hastalandım ve bunu Umut'a söyledim. Umut projeyi bırakıp gece yarısı yola çıkarak 5 saat sonra sabahın erken saatlerinde yanıma geldi. Bu fedakarlığı beni derinden etkiledi ve onun gerçekten beni sevdiğini anladım. Umut'un ilgisi ve sevgisi karşısında ben de ona olan güvenimi artırdım. Ailelerimizi tanıştırdık ve kısa süre içinde nişanlandık. Ardından da evlendik. Umut benim için mükemmel bir eşti ve onunla geçirdiğim her an bana mutluluk veriyordu. Önceden birden fazla erkekle ilişki yaşarken şimdi sadece Umut ile olmak istiyordum. Bu duygular beni annelik düşüncesine yöneltti. Umut'un bir baba olma isteği çok büyüktü ve bu konuda bana sık sık konuşurdu. Başta bu fikre karşı çıkmıştım fakat zamanla ben de anne olma fikrine ısındım. Umut'un doğum günü için ona büyük bir sürpriz hazırlamaya karar verdim. Doğum gününden birkaç gün önce işten erken çıkarak eve geldim ve sürpriz için hazırlıklara başladım. Ancak o gün eve geldiğimde Umut'un durumunda bir gariplik fark ettim. Evin içinde bir sürü şırınga ve enjeksiyon malzemesi vardı. Umut'un uyuşturucu kullanmaya başladığını anladım ve bu beni derinden sarstı. Umut bana bunun sadece geçici bir durum olduğunu ve kısa sürede bu alışkanlığından kurtulacağını söyledi. Fakat ben bu tür bağımlılıklardan kurtulmanın ne kadar zor olduğunu biliyordum ve Umut'un sözlerine inanmadım. Umut'un uyuşturucu bağımlılığı evliliğimizi derinden etkiledi. Onun bu bağımlılığı ilişkimizi yavaş yavaş yok etmeye başladı. İlk başlarda Umut bu durumdan kurtulacağına dair bana sözler veriyordu. Ancak zamanla bu sözlerin sadece boş vaatler olduğunu fark ettim. Umut kendini ve beni kandırarak her seferinde daha derin bir çıkmaza sürükleniyordu. Bu süreçte ben de kendimi ve hayatımı yeniden değerlendirmeye başladım. Umut'un bu bağımlılığıyla başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu kabul etmek zorundaydım. Onu seviyor ve ona yardım etmek istiyordum. Fakat Umut'un değişmesi gerektiğini ve bu değişimin sadece onun kararlılığıyla mümkün olabileceğini biliyordum.
Bu mücadele sırasında Umut'a olan sevgim ve onunla kurduğum hayatın anlamı üzerinde derinlemesine düşündüm. Umut'un bu bağımlılıktan kurtulması için ona destek olmak istedim. Fakat aynı zamanda kendi sağlığımı ve geleceğimi de düşünmek zorundaydım. Bu süreçte hem kendimle hem de Umut ile olan ilişkimizle ilgili zorlu kararlar almak zorunda kaldım. Umut'un bağımlılığı her geçen gün daha da kötüleşti. Artık uyuşturucuyu gizlemiyor, hatta benim önümde kullanıyordu. Başta ayda bir kere olan kullanımı günde 2 kereye çıkmıştı ve tam anlamıyla bağımlı olmuştu. İş yerinde de sorunlar yaşamaya başladı ve sonunda işinden kovuldu. Bu durumu düzeltmek için çok uğraştım. Hatta Umut'un kardeşinden yardım istedim ama hiçbir şey değişmedi. Umut kardeşine bile kulak asmadı ve sonunda ailesi de onu terk etti. Umut'un bağımlılığı yüzünden ailesiyle ilişkisi tamamen koptu. Çok çabaladım, birkaç danışmanla bile görüştüm ama Umut'un danışmanlara gitmesi ve yardım alması gerekiyordu. Umut ise bunu reddetti. Hamilelik ve çocuk sahibi olma planlarımı tamamen rafa kaldırdım. Umut'un bu durumda olduğu sürece çocuk sahibi olmayı düşünemezdim. Umut'un işsiz kalması, arabamızın bozulması ve maddi sıkıntılar bizi daha da zor duruma soktu. Umut'un bağımlılığı yüzünden hiçbir birikimimiz kalmamıştı. Bu durumda son çare olarak eski patronum Riza'ya başvurdum. Ondan bir kredi almam gerekiyordu. İlk başta yardım edeceğini söyledi ama sonrasında işleri yokuşa sürdü. Riza her zaman bir şeyler karşılığında yardım ederdi. Nihayetinde istediğini elde edebilmek için onunla bir anlaşma yaptım. Bu durum, Umut'un bağımlılığı ve sorumsuzluğu yüzünden hayatımın ne hale geldiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Krediyi aldım ve Umut'a arabayı değiştirebileceğimizi ve belki de bir tatil yapabileceğimizi söyledim. Fakat Umut tüm parayı uyuşturucuya harcadı. Umut benim ne kadar zor durumda olduğumu ve bu parayı nasıl elde ettiğimi hiç umursamıyordu. Bu durum Umut'a olan tüm sevgimi yok etti. Onunla bir yıl boyunca mücadele ettim ama o her şeyimizi mahvetti. Artık Umut'un değişmeyeceğini anladım ve onunla bir geleceğimizin olmadığını kabul ettim. Sonunda Umut'tan ayrılmaya karar verdim. Bu hayatım için en doğru karardı. Umut'un bağımlılığı ve sorumsuzluğu sadece beni değil, tüm hayatımızı mahvetmişti.
Artık tek başıma mücadele etmek istemiyordum. Kendim için yeni bir başlangıç yapmaya karar verdim ve Umut'tan uzaklaştım. Bu kararı almak zor olsa da geleceğim için en doğru olanı buydu. Umut'un bana olan sevgisi ve ilgisi, bağımlılığı yüzünden tamamen yok olmuştu. Şimdi kendi hayatımı yeniden kurmak ve geçmişi geride bırakmak zorundaydım. Bu süreçte öğrendiğim en önemli şey insanın kendi değerini bilmesi ve kendisi için en iyisini yapması gerektiğiydi. Bu yaşadıklarımdan sonra daha güçlü ve daha kararlı bir şekilde hayata devam edecektim. Umut'un bağımlılığı hayatımızı ve ilişkimize dair umutlarımı tamamen yıktı. Umut hiçbir çabamı dinlemiyor. Hatta artık uyuşturucuyu benim önümde kullanıyordu. İşini kaybetmişti ve hayatımız daha da kötüye gidiyordu. Ailesinden ve kardeşinden bile yardım istemiştim ama hiçbiri Umut'u kurtaramadı. Umut, benim, ailesinin ve kimsenin sözünü dinlemiyordu. Onun bu durumu tüm çabalarımı boşa çıkarıyordu ve artık onunla daha fazla savaşamayacağımı anladım. Umut'a bağımlılığından bahsettiğimde bunu bir hakaret olarak alıyordu ve her seferinde savunmaya geçiyordu. Bir gün aramızda yine büyük bir kavga çıktı ve ben artık dayanamayarak ona gerçekleri söyledim. Umut'a gözlerini açıp yaptıklarına bakmasını, bizi ne hale getirdiğini haykırdım. Onun bu bağımlılığı yüzünden her şeyimizi kaybediyorduk. Arabamızı satmış, evimizin kirasını ödeyemez hale gelmiştik. Bu sözlerim onu etkilemedi ve aynı davranışlarını sürdürdü. Umut'tan boşanmaya karar vermiştim ama boşanmanın ardından ne yapacağımı bilmiyordum. Eski hayatıma dönmek istemiyordum çünkü o hayat beni mutsuz etmişti. Ayrıca boşandıktan sonra insanların bana nasıl bakacağı ve söyledikleri de beni endişelendiriyordu. Bu yüzden tamamen yeni bir başlangıç yapmak, başka bir yere gitmek ve kendimi yeniden inşa etmek istedim. Bunun için paraya ihtiyacım vardı ve bunu nasıl elde edeceğimi düşünmeye başladım. Eskiden tanıdığım bazı insanlar sadece sesimi duymak için bile her şeyi yapmaya hazırdı. Ancak eski insanlarla yeniden iletişime geçmek istemedim. Riza bu noktada aklıma geldi. Riza tanıdığım en zengin insanlardan biriydi ve bana yardım edebilirdi. Riza'ya gidip ondan bir yardım isteyebilirdim. Ancak onunla daha önce yaşadığım deneyimlerden dolayı temkinliydim.
Riza her zaman bir şeyler karşılığında yardım ederdi ve bu sefer de farklı olmayacaktı. Yine de başka bir çarem yoktu ve onunla yeniden iletişime geçmeye karar verdim. Riza ile görüştüğümde ilk başta yardım edeceğini söyledi ama sonrasında işi yokuşa sürdü. Riza'nın niyetini anladım ve onun istediği şeyi kabul etmek zorunda kaldım. Bu benim için zordu ama başka çarem yoktu. Riza ile yeniden bir anlaşma yaparak ondan istediğim yardımı aldım. Riza'dan aldığım yardım sayesinde Umut'tan tamamen kopmayı başardım. Onunla olan tüm bağlarımı kopardım ve kendime yeni bir hayat kurmaya karar verdim. Umut'un bağımlılığı yüzünden yaşadığım tüm zorlukları geride bırakmak istiyordum. Artık kendime yeni bir yol çizmek ve kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyordum. Bu süreçte geçmişte yaşadığım tüm olumsuz deneyimlerden ders aldım. Umut'un bağımlılığı benim hayatımı mahvetmişti ama bu durumdan kurtulmak için kararlıydım. Riza'nın yardımıyla kendime yeni bir başlangıç yapmayı başardım ve artık kendi hayatımı kurmak için adımlar atmaya başladım. Bu yeni hayatımda geçmişin yüklerini geride bırakacak ve kendi mutluluğumu bulacaktım. Riza ile yaşadığım deneyimlerden öğrendiğim şey, onunla ilişkimin dikkatli yönetilmesi gerektiğiydi. Riza, oldukça karanlık işlere bulaşmış ve zenginleşmiş bir bankacıydı. Onunla daha önce çalışmış ve onun gerçek yüzünü görmüştüm. Bu yüzden yeniden ona yaklaşırken temkinli davranmalıydım. Riza'nın zayıf noktası itibarıydı. Bu yüzden onu tehdit ederek istediğimi almayı planladım. Riza'dan bir şey istemek her zaman zor olmuştu. Çünkü her şeyin karşılığında bir şey beklerdi. Onunla bir kez daha birlikte olup bu kez bir kanıt topladım. Bir video çekip bu videoyu tehdit unsuru olarak kullanmaya karar verdim. Videoyu ona gösterdiğimde ilk başta bana inanmadı ve taleplerimi reddetti. Ancak gerçekten ciddi olduğumu ve bu videoyu yayımlayabileceğimi anladığında paniğe kapıldı. Yine de hemen parayı vermek istemedi ve bana biraz zaman tanımam gerektiğini söyledi. Bu bekleme sürecinde Umut'un yanında kalmak zorunda olduğum her gün daha da yıprandım.
Umut artık tamamen bağımlı hale gelmişti ve hayatımızı mahvediyordu. Her gün uyuşturucunun etkisi altında beni boş hayallerle kandırmaya çalışıyordu. Bu durum beni daha da çaresiz ve umutsuz hale getiriyordu. Umut'un bağımlılığı ve sorumsuz davranışları benim için dayanılmaz hale gelmişti. Artık onunla bir gelecek göremiyordum ve ondan ayrılmak istiyordum. Ancak ayrılmak da benim için kolay değildi. Boşandıktan sonra ne yapacağımı, nasıl bir hayat kuracağımı bilmiyordum. İnsanların bakışları ve yorumları da beni endişelendiriyordu. Bu yüzden tamamen yeni bir başlangıç yapmak için başka bir ülkeye gitmeye karar verdim. Türkiye benim için uygun bir seçenekti. Kültürel olarak daha yakın ve yaşam maliyeti nispeten daha düşüktü. Burada kimsenin beni tanımadığı ve bana karışmadığı bir hayat kurabileceğimi düşündüm. Riza'dan istediğim parayı almak için ona baskı yapmaya devam ettim. Video tehdidim onun üzerinde etkili oldu ve sonunda istediğim parayı verdi. Bu parayla Türkiye'ye gidip yeni bir hayat kurabilecektim. Bu benim için büyük bir adım ve aynı zamanda büyük bir riskti. Ama Umut'la birlikte kalmak ve bu şekilde yaşamak daha büyük bir riskti. Türkiye'ye gitmek için hazırlıklara başladım. Bu süre zarfında Umut'un yanında kalmak zorunda olduğum her gün daha da dayanılmaz hale geliyordu. Ancak artık bir çıkış yolum olduğunu bilmek bana güç verdi. Yeni bir ülkeye gitmek, yeni bir hayat kurmak benim için büyük bir umut kaynağı oldu. Sonunda gerekli hazırlıkları tamamlayıp Türkiye'ye gitmek için yola çıktım. Bu benim için yeni bir başlangıç ve özgürlüğe atılan büyük bir adımdı. Umut'tan ve onun bağımlılığının yarattığı kaostan uzaklaşmak bana yeniden nefes aldırdı. Türkiye'de kendime küçük de olsa bir hayat kurabilecek ve kimsenin müdahalesi olmadan yaşayabilecektim. Bu yolculuk benim için hem fiziksel hem de duygusal bir kurtuluştu. Umut'un yıkıcı etkisinden kurtulmak ve kendi ayaklarım üzerinde durmak bana büyük bir güç verdi. Yeni hayatımda geçmişin izlerini silmeye ve kendim için daha iyi bir gelecek kurmaya kararlıydım. Umut'un bağımlılığı ve sorumsuzluğu benim hayatımı mahvetti. Ancak bu süreç bana güçlü olmayı ve kendi ayaklarım üzerinde durmayı öğretti.
Riza'dan aldığım yardım ve Türkiye'ye gitme kararı bana yeni bir başlangıç ve umut verdi. Bu yeni hayatımda geçmişin yaralarını sararak kendim için daha iyi bir gelecek kurmayı hedefliyorum. Bu süreçte her ne kadar zorluklarla karşılaşsam da artık kendi hayatımın kontrolünü elime almış durumdayım ve bu bana büyük bir özgürlük hissi veriyor. Riza'dan aldığım parayla işlerimi hızla hallettim ve göçmenlik işlemlerimi tamamladım. Umut'a karşı hiçbir şey hissetmiyordum ve ona yaklaşmıyordum. Boş zamanlarımı ailemin yanında uzun süredir görüşmediğim ablam İrem ile geçiriyordum. Ailemle vakit geçirmek, yıllar boyunca eksik olan duygusal bağları yeniden kurmamı sağladı. Onlardan ayrılmak zor olsa da yeni bir başlangıç için gitmem gerektiğini biliyordum. Umut'un bağımlılığı nedeniyle tamamen kaybolduğu bir günde eşyalarımı topladım ve ona bir veda notu bıraktım. Notta ona olan sevgimin ne kadar derin olduğunu ve bağımlılığının bu sevgiyi nasıl yok ettiğini yazdım. Onu bir daha asla affetmeyeceğimi ve geri dönmeyeceğimi belirttim. Evi terk ederken içimde karmaşık duygular vardı. Üzüntü, öfke ama en önemlisi bir rahatlama. Türkiye'ye vardığımda burada yaşamın düşündüğümden daha zor olacağını fark ettim. Kültür İran'a oldukça benziyordu ve yeni bir hayata başlamanın zorluklarını yaşıyordum. Bir güzellik salonunda asistan olarak çalışmaya başladım. Ücret düşüktü ancak şimdilik yeterliydi. Yeni hayatımda kimseye bağımlı olmadan yaşamak benim için önemliydi. Türkiye'de yaşarken başkalarının bakışları ve yorumlarıyla başa çıkmak zorunda kaldım. Eski hayatımdaki hatalardan ders almıştım ve artık hayatımın kontrolünü elime almıştım. Bu küçük huzur bana yeni bir umut verdi ve geleceğe dair daha olumlu düşünmemi sağladı. Yaşadıklarım bana hayatın zorluklarla dolu olduğunu ve her zorluğun bir ders içerdiğini öğretti. Umut ile olan ilişkimden ve bağımlılığı ile yaşadığım zorluklardan öğrendiğim en önemli şey, kendi ayaklarım üzerinde durmanın ve kimseye bağımlı olmamanın ne kadar önemli olduğuydu. Türkiye'de yeni bir hayat kurmak zor olsa da kendi çabalarımla bir şeyler başarmak bana büyük bir özgüven verdi. Artık geçmişi geride bırakarak kendim için daha iyi bir gelecek kurmak için çabalıyordum. Hayatımda yeni bir sayfa açmıştım ve bu sayfada sadece kendi mutluluğum ve huzurum vardı. Umarım bu küçük huzur bozulmaz ve ben de bu yeni hayatımda huzur içinde yaşamaya devam ederim.